Merhaba arkadaşlar, 18 Haziran Pazar iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 05.30'da San Jose Earthquakes evinde Portland Timbers'ı konuk ediyor Amerika Birleşik Devletleri MLS Ligi'nde. San Jose Earthquakes'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Philadelphia Union'u 2-1 yenmiş, Colorado Rapids'le golsüz berabere kalmıştı. Seattle Sounders'ı 1-0 yenmiş, Dallas'la 1-1 berabere kalmış, Los Angeles FC'ye ise 2-1 mağlup olmuştu deplasmanda San Jose Earthquakes. Portland Timbers'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Dallas'ı 1-0 yenmiş, Seattle Sounders'la golsüz berabere kalmış, Sporting Kansas City'ye 4-1, Minnesota United'da 1-0 mağlup olmuş, Real Salt Lake'de ise deplasmanda golsüz berabere kalmıştı Portland Timbers. San Jose Earthquakes ile Portland Timbers arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 00'da Arjantin Liga Professional'da Racing Club elinde Vélez Sarsfield'ı konuk ediyor. Racing Club'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Racing Club son karşılaşmasında kendi evinde Banfield'ı 2-0 yenmiş, Defensa ile 1-1 berabere kalmıştı. Platense'ye 3-0, Talleres Cordoba'ya 4-2, Boca Juniors'a ise deplasmanda 3-1 mağlup olmuştu Racing Club. Vélez Sarsfield'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda deplasmanda Belgrano 2-0 mağlup olmuş. River Plate ile 2-2, Rosario Central'la 0-0 berabere kalmış. Estudiantes'i 2-0 kaybedip San Lorenzo ile kendi evinde golsüz berabere kalmıştı Vélez Sarsfield. Racing Club'la Vélez Sarsfield arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı 1.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.